Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz taşındık.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyoruz ve biz bu yaz tatilinde taşındık.
Çünkü çünkü taşındığımız için videolar çekemedik.
Evet. <laughs> Evet.
Ve yatağım geldi.
Evet, şimdi Melisa'nın bir odası var. Şöyle yatağını gösterelim.
Ranza. Ve bu benim, bu Ayaz'ın.
Evet Melisa. <laughs> Evet, Melisa'yı ranza aldık arkadaşlar. Şimdi alt katı böyle biraz daha geniş. Ayaz'da ben belki rahat rahat yatarım falan diye. Üst katta Melisa yatacakmış. Orayı çok istiyor. Şimdi yataklarımız geldi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Babacık bize yatakları açıyor. Anneciğim.
Ayaz, Ayaz burayı çok seviyor ve burada yatmak istiyor ama Ayaz yatamaz.
Evet hadi. Şimdi hadi aşağı inin bakalım. Yataklarımızı bir açalım. Babacık bir açsın yatağımızı. Çok heyecanlı arkadaşlar. Ben farklı bir yatak almayı düşünmüştüm ama Melisa illa ben ranza istiyorum dedi. Şöyle bakın, buraları şöyle şekilli şekilli. Şöyle. Evet. Tabii daha çok eksiğimiz var. Ama önemli olan yataktı. Burada şöyle bir dolabı var Melisa'nın. Orada bebekleri var. İşte burada da devleri var arkadaşlar. Değil mi anneciğim? Evet, yatağımız açılıyor.
Burada Ayaz'ın tabletleri.
Evet anneciğim, bir dakika şunu yerden alalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Bakalım. Açılıyor. <laughs> Ee, hadi çekilin bakalım. Babacık kursun yatağımızı. Açsın. Şimdi o şişecek. Evet izleyin, hadi güzelce izleyin.
Arkadaşlar bakın. Ben bunun altına giriyorum.
<laughs> Ben buraya giriyorum diyor Ayaz. Ee, Ayaz kafanı çek oğlum. Çek çek çek. <laughs> İki gündür o kadar heyecanlılar ki arkadaşlar. <laughs> Şimdi babacık onu oradan çıkarınca ışık gitti. Işığımızı aç babası. Evet. Şimdi yatak ne olacak? Yatak kabaracak. Bakalım nasıl bir şey geliyor. İnşallah iyi bir şey çıkar. Neyse, nereye çıktı arkadaşlar? Bir bakın. Şey. Şuradan çıkaraydık.
Dur geliyorum.
Düşeceksiniz. Dikkat edin çocuklar. Evet, geliyor yatak. <clears throat> Ay ya. Hu hu, tamam hadi inin inin. Hadi babacık koysun yatağa. <laughs> Ay arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kaç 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 kaç.
Debe. <laughs> Hadi geliyor. Bizim işimizi görür mü bu hayatım? Hı?
Ben biraz daha kalın hayal etmiştim. <laughs> Hmm, çok da ince değilmiş ya. Güzel. Hayır, ince değilmiş. Tam burayı güzel, ideal.
Baba çek be.
Hadi bir oturun bakalım.
Atlayacağım ben.
İyi, atlama anneciğim. Atlama oraya, atlanılmaz.
Baba kaç.
Güzel, fena değil. Tamam. Yatağımızı kurduk. Acaba çocuklar nerede? Ayaz buradaymış. Melisa nerede? Ah, Melisa uyumuş. Bakayım. Tıkı tıkı yap Melisa'ya. Ayaz. Hadi Melisa'yı uyandır. Tıkı tıkı. <laughs> Beğendiniz mi anneciğim?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar aşağı kat Ayaz'ın. Ay, aşağı kat Ayaz'ın, üst katta benim. Çünkü Ayaz için uygun değil. Ayaz buradan düşebilir.
Evet. Biz yatağımızı çok beğendik arkadaşlar. Şimdi yastıklarımızı, çarşaflarımızı takacağız. Melisa'ya bu yatakta bol uykulu geceler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.